Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Q B Z ile oynamayı düşünüyoruz. Bu silah biraz max seviyede. Şöyle baktığımızda kalibrasyonlar falan tamam. Şöyle hatta bir deneyelim. Tabii benim biraz tuşlar hassasiyet şey de. Değil mi? Gayet güzel. Bir maça girip bunu denemek lazım arkadaşlar. Ben nereye gidiyorum? Buraya almamışlar bizimkiler. Evet, şimdi sizi görecek, göreceğim birazdan. Ölebilirim. Biraz daha yaklaşmam lazım. Ben arkadan gideceğim. Biri öldü. Biraz benim hassasiyetler değişik. Aha, şurada bir şey gördüm. Ay! Ölüyordum kız. Neredesiniz lan? Gördüm, kafayı gördüm. Bu kim? Adam dibimde dolaşıyor. Bir dakika, vurmayın. Bir şey deneyeceğim. Ya niye şey dönmüyor ya? Şöyle dönmesi lazım biraz da. Kafa gitti. Onu da aldık. Çok kayıyor biraz şey de. Oo, onu da aldım oradan. Silah çok iyi ya. O da gitti. Geleni indiriyorum başka. Gençler önünde duruyorsunuz ya, ben göremiyorum adamları yani ha. Tamam, o da öldü. Of, o da gitti. Dürbünü biraz geç açıyoruz ama olsun. Etrafı kollayın. Ah, mermi bitti. Mermi lazım. Cephane.
Şurada bir şey gördüm, bak bak bak. Lan dur, yapamadım ya. Bıçaklayacaktım lan seni. <laughs> Önüne geçtim. Şurada bıçaklayamadık arkadaşlar, neyse. Nereye gidiyoruz şimdi? Hmm, şu alta ineceğiz şimdi. Güzel. Koşun koşun. Zor öldü lan adam. Burada kimse yok. Ha, kabak çiçekleri. Allah mermi bitti. Seni kaldırmaya uğraşıyorum ya. Daha hiç vurulmadım da. Gerçi bir kere vuruldum ama. Tık tık. Bomba attı. Tamam, her taraf sisli ya. Oraya giremeyiz ki. Kalk lan, yatma. Bir seni kaldırmaya uğraşıyorum yemin ediyorum ya. Ben medikçi değilim ki. Öldü. Bir mermi ayarlayın lan bana. Ay, o ölmedi. Bir bana vuruyor. Oğlum benim elim çok kötü. <laughs> Bak önümde kabak gibi durma oğlum. Bir çekil önümden ya. Tam adama sıkıyorum önümde. Ay mermi bitti bak yine. Mermi lazım. Öl. Ay geriye. Ben sizi kaldıramam oğlum. Şu an. Kanka önümde durma diyorum bak hala. Ya mal önümde durma lan. Ya salak yüzünden öleceğim gerizekalı. Hala önümde duruyor ya.
Adamı sıkıyor, önümde duruyor ya. Gıcık oldum şu an. Oha, o da ölme, ölmedi lan. Her yeri sisliyorlar. Kim vuruyor bana? Ha. Tamam, o da gitti. Kalk ya bir yatıp durma. Daha ben ölmedim herkesi kaldırmaktan. Şimdi ben de öleceğim ama. Yine öldü salak. Hemen geliyorlar. Öldüm. Oğlum siz ölüp çok ölüyorsunuz ya. Ben de öleceğim sizin yüzünüzden de. Bomba çok hasar verdi kanka. Lan verme. <laughs> Canım az. Ha, uzaktan biraz çekiyor. Hmm. Şu adamı öldüremediniz ya. Aa mermi. Ölme, mermi bitti. Adamın üstüne gittim, mermi bitti. Bir dakika gençler, bir dakika. Of, çok kalabalık oldu orası. Ya ne yapayım ben daha fazla, ne yapayım yani bu takım. Ne yapayım ben, ne yapayım? Ya biz B ikiye gitsek daha mantıklı olur. Adam öldü diye bıraktım ha.
Adamlar biraz daha iyi oynasalar beni öldürebilirler ha. Ben de kötü oynuyorum şu an. A D S hızım çok yavaş. Bir şey gördüm orada lan. Arkamdan vuruyor. Nereye gittin kız? Ne yapıyorsunuz lan orada? Ne yapıyorsunuz lan? İkiniz de beni vuramazsınız oğlum. Çok iyi oynamıyorsunuz çünkü. Ben de iyi oynamıyorum gerçi. Ben iyi oynasam öldürürsünüz de. Merhaba abla. Dur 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 dur. Mermim yok lan, dur. Oğlum mermi biraz daha şey, dürbün biraz daha uzaklara etkili ya. Bak ben dümdüz duruyorum yani. Öldüremiyorsunuz beni. Bak dümdüz duruyorum ha. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Ona rağmen beni öldüremiyorsunuz. Bir arkamda. Bak şimdi. Ah! Tepki veremedim. Tepki verseydim ölmezdim. <laughs> Çok eğlenceli. Bizim çocuklar da oynayamıyor ki. Sen mermi değiştirsen de ben seni öldürürüm kanka. Yok, karşı taraf da iyi oynayamıyor ya. Ben de iyi oynayamıyorum şu an mesela. Hani biraz daha iyi oynasalar var ya. Beni ben de öldürürler de. Bak bir de dürbün yani benim uzakçı olduğu için. Ne yaptım o zaman? Ben burayı alıyorum ya çocuklar. Tek.
Bir de satıyor. Aha. Ben orada değilim ki. Ben arıyorsunuz değil mi? Bir dakika. Ya can basamadım ya, sıkıştım orada. Mesela bizim takım yok burada mesela. Bizim takım olsa içinden geçeceğiz ama yoklar yani. Neredesiniz lan takım? Allah'ınızı severseniz neredesiniz ben orada yardırırken ya? Oğlum adamlar da iyi oynayamıyor, ben de iyi oynayamıyorum, yemin ediyorum var ya. Çünkü çok ağır bir silah bu ya. Eli çok ağır yani, baksana. Öteki silahlardan falan olsa çok kill almıştım. Bunu gördüm. Nereye gidiyor acaba? Ben niye görmedim, buradayım ben. Gözünüz önünde beni vurun diye ortada dolanıyorum. Beni vuramıyorsunuz bak, ayıp oluyor yani. Hala burada adam var, temizlenmiş değil. <laughs> Bıçaklayacaktım ya, olmadı. Şunu bıçaklarım ben de. Vallahi bıçakladım ha. Bak benim dürbün. Allah! Çok sıkışık burası. Kaç. Lan basamadım, can basamadım. Neyse. <laughs> Aha, beni vuruyorlar. Oha. Oha. Bu çok kalabalık. Oğlum çok düştüm yer. Evet arkadaşlar, kaybettik ama <laughs> yapacağımız hiçbir şey yoktu. Çünkü onlar da, yani bizim takım da kötüydü. Gayet kötüydü. Onlar da kötüydü. İşte birkaç kişi iyi oynamış olsaydı çok daha fazla kazanma şansımız olurdu. Evet, burada aldığımız killer de yetmiş dört kill aldık. yetmiş dört kill almamıza rağmen oyunu kaybettik. Görüyorsunuz değil mi? Bizim takıma bakın. Bir de on-, onların takıma bakın. Yani Q B S değil de başka bir silahla oynamış olsaydım yüzü falan geçerdi. Görüşmek üzere.